Sevgili gençler, sayı kesir problemleri son dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar çıkmış sorulara yoğunlaşacağız. Bol soru çözeceğiz ve onların da nasıl kolay çözüldüğünü sizler de fark edeceksiniz arkadaşlar. Kendinize güvenin arkadaşlar. Beraber başaracağız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize çıkmış bir soruyla başlıyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Naneli ve limonlu şekerlerin üretildiği bir fabrikada şekerler her bir pakette on tane olacak şekilde paketlenmektedir. Evet arkadaşlar, her pakette on şekerimiz olacak. Aklımıza yazıyoruz. Devam edelim. Bu paketlerde yalnızca naneli, yalnızca limonlu ya da eşit sayıda naneli ve limonlu şekerler bulunmaktadır. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Sadece naneli şekerlerin olduğu paketlerimiz varmış. X tane diyelim. Sadece limonların olduğu şekerlerin paketleri varmış. Y tane. Aynı şekilde bazı paketlerimizde de naneli ve limonlu şekerler bir aradaymış. Onlardan eşit sayıda varmış. Bunun da paket sayısı Z olsun. Bu aşağıdakiler paket sayılarımız arkadaşlar. Her bir paketimizde de on tane şekerimiz vardı. Burada tabii eşit sayıda olduğu için beş tane naneli, beş tane de limon var her bir paketimizde. Bunların üzerinden oradaki denklemlerimizi kurgulayacağız arkadaşlar. Bu fabrikada diyor dört yüz tanesi limonlu olmak üzere toplamda bin iki yüz tane şeker üretilip paketlenmiştir diyor. Evet arkadaşlar, bu fabrikadaki tek çeşit şeker içeren paket e, toplam paket sayısı yetmiş tane demiş. Evet, o zaman bakın e, tek çeşit diyorsa sadece naneli paketleri ve sadece limonlu paketleri söylemeye çalışmış. Buradan X artı Y'nin siz hemen yetmiş olduğunu söyleyebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman bize neyi soruyor? Yalnızca naneli şeker içeren paket sayısı. Yani şuradaki X'i soruyor bize. Evet arkadaşlar, bir de şuradakileri denklem haline getirelim. dört yüz tanesi demiş limonlu şekerlerden oluşuyor. O zaman limonlu şekerlerin sayısını söylemeye çalışalım. Bakın buradakiler limonluydu. Her bir pakette on tane vardı ve Y tane paketimiz var. O zaman çarparsak oradaki e, toplam limonlu şeker sayımız on Y olur. Artı diyoruz. Burada da baktığımız zaman yine limonlu şekerlerimiz var. Her bir pakette beş tane ve Z tane paketimiz olduğu için çarparız. beş Z de buradan olacaktır. Toplam limonlu şekerlerimizin sayısı dört yüzdü. Evet arkadaşlar. Genel toplamı söylediğimiz zaman tüm şeker sayısı da bin iki yüzmüş. Hemen onları da yazalım. O zaman bunları çarptığımız zaman arkadaşlar on x tane, evet burada naneli şekerimiz var. Burayı çarptığımız zaman on y tane limonlu şekerimiz var. Bir de buradaki şekerleri bulalım. beş artı beş on tane şekerimiz var. on şekeri de z ile çarparsanız on tane z dediğimiz, evet, toplam şeker sayısı bin iki yüzmüş. Bunlardan yola çıkacağız arkadaşlar. Hedefimiz x'i bulmak. Şimdi beraber yok etme metodu yapalım. Mesela baktığım zaman şurayı elde edebilirim arkadaşlar. X artı y ifadesi yetmişti. on katını alın, hepsini on ile çarpın. on x artı on y ifadesi yedi yüz olacaktır. Buradan devam ettiğiniz zaman yedi yüzü karşıya gönderin. on z kalacak burada. yedi yüzü gönderdiniz. bin iki yüzden yedi yüz çıkarsanız beş yüz olacaktır. E böldüğünüz zaman da z ifadesinin elli olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi bu bilgimizi arkadaşlar şurada yerine koyalım. E burada ne var? beş tane z var. O zaman ellinin beş katını alırsanız burası iki yüz ellidir. E burada da iki yüz elliyi karşıya atarsanız hemen on y'yi yalnız bırakıyoruz arkadaşlar. on y ifadesi eşittir diyoruz. iki yüz elliyi karşıya atarsanız dört yüz sayısından iki yüz elli çıkartırsınız yüz elli kalacaktır. E burada da her iki tarafı ona böldüğünüz zaman y'nin on beş olduğunu söyleriz. Evet arkadaşlar, cevaba yaklaşıyoruz. Son bir adımımız kaldı. Şuraya da on beş yazalım. Evet, o zaman karşıya atalım. X ifadesini söylüyoruz. on beş karşıya giderse yetmiş eksi on beşten x'i elli beş buluruz. Yani yalnızca naneli şeker içeren paket sayısı elli beş taneymiş. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Öykü ile Umay'ın bazıları sarı, bazıları mavi olan yirmi sekiz tane tokası vardır diyor. Aralarında şöyle bir konuşma geçer diyor. Öykü, benim tokalarımın üç bölü dördü mavidir demiş. Umay ise benim tokalarımın iki bölü üçü sarıdır demiş. Evet arkadaşlar, önce bunları yazalım, sonra devam edeceğiz. Baktığımız zaman tokalardan bahsediyor ve isimler var. Öykü diyelim ve Umay diyelim. Evet arkadaşlar, bunların tokalarının bazıları maviymiş, bazıları da sarıymış. Bunların üzerinden sayılarını yazmaya çalışacağız. Mesela paylardan faydalanırsak daha kolay olur arkadaşlar. Paydamız dört olduğu için biz Öykü'nün toplam toka sayısının dört x olduğunu düşünürsek toplam sayıyı, mavi olanların üç x olduğunu söyleyebiliriz. üç bölü dördü dediği için arkadaşlar. Yani o zaman ne yapacağız? Bakalım mavi olan kısma şuraya üç x diyeceğiz. Ee, sonuçta toplamda dört x olduğu için de dört x'ten üç x çıkartırsanız sarı olanlar da x tane olur. Benzer bir mantığı Umay için yapacağız. Bakın yine rasyonel bir görüntümüz var. Toplam toka sayısı onun da üç y olsun diyelim. O zaman sarı olanlar iki y'dir. Evet, hemen yazıyoruz. Umay için konuşursak sarılar iki y'ymiş. Toplamda da üç y olduğuna göre iki y çıkarsak y tane de mavisi vardır. Evet arkadaşlar, bunların üzerinden cümleler kurmaya çalışalım. Bakın mesela burada diyor ki toplamdaki e, işte toka sayısı yirmi sekiz taneymiş. Bunların hepsinin toplamı yirmi sekizmiş. E, toplam sayıya bakarsanız dört x artı üç y'dir. dört x artı üç y'nin elinizde yirmi sekiz olduğu var.
Bir taraftan da şöyle bir cümlemiz var. Ona da bir bakalım. O bize ne söylüyor? Öykü şöyle demiş. O zaman demiş benim mavi tokalarım mı senin mavi tokalarından sekiz fazladır demiş. Evet. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Öykünün mavi tokalarını yazmamızı istemiş. Öykünün mavi tokaları üç x. Bu ifade diğerinden sekiz tane fazlaymış. E diğerinin mavi tokaları kimler bakalım? Y. Bu ifade Y'den sekiz fazlaymış arkadaşlar. Buradan da bağlantımız var. Hemen yukarıdakiyle birleştirerek cevaplara gidebiliriz. Biz neyi bulacağız peki burada? Yukarıda diyor geçen konuşmaya göre Öykünün demiş kaç tane sarı tokası vardır? Öykünün sarı tokalarını bulmak istiyoruz. iki y'yi bulacağız birlikte. Evet arkadaşlar, o zaman şunu yapalım. Mesela bu denklemde hemen şu sekizi karşıya atacağım. Y eşittir üç x eksi sekiz diyeceğim. Yerine koyma metodu yapacağım. Bu y ifadesini yukarıda yerine koyacağız. Y gördüğümüz yere üç x eksi sekiz yazacağız. Şuraya üç x eksi sekiz yazalım. O zaman bu ifademizi düzenlersek bakın burada dört x'imiz var. Evet, şu üç ile bunları çarpacağımız için her ikisini de çarpın. Artı dokuz x eksi yirmi dört yapar. Evet, üç çarpı üç x dedik. üç çarpı eksi sekiz dedik. Bunları yapınca sonuç yirmi sekizdi. Karşıya şunu gönderelim. O zaman yirmi sekizde yirmi dördü toplarsanız elli iki bulursunuz. Burayı topladığınız zaman da on üç x olacaktır. Böldüğümüz zaman da x ifadesinin arkadaşlar dört olduğunu elde edebilirsiniz. Oradan da hemen y'ye geçelim isterseniz. Bakın yerine koyalım. Buraya dört koyduğunuz zaman üç kere dört on iki. on ikiden sekiz çıkarsanız dört. Y'nin de dört olduğunu anladık. E biz ne arıyorduk? iki y'yi arıyorduk arkadaşlar. O zaman iki çarpı dörtten sekiz diyebiliriz. Cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler, üçüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman birinci kutuyu görüyoruz. Bu kutudan sırayla şu işlemleri yaptığımız zaman A'ya ulaşıyormuşuz. Alttaki işlemleri yaptığımız zaman da B kutusuna ulaşıyormuşuz. Diyor ki bize ilk kutudaki sayı sekiz olduğuna göre, evet burada sekiz varmış. Onun yardımıyla diyor devam ederseniz A artı B toplamı kaç çıkar diye bize sormuş arkadaşlar. Evet, sırayla o zaman yapmaya çalışalım. Önce yukarıdaki yolu izlemeye çalışıyoruz. Elimizdeki sekiz sayısının üç katını al demiş. Evet, üç katını alırsanız arkadaşlar ne olur? yirmi dört olur. üç kere sekiz yirmi dörttür. beş eksini düşün demiş. beş eksini yani yirmi dörtten de beş çıkartırsanız on dokuz. Burayı elde ettik. E buraya nasıl geçecekmişiz? Bakın iki katını alacakmışız. O zaman on dokuza ikiyi çarpın. otuz sekiz. Evet, A kutusunu bulduk arkadaşlar. Benzer şekilde bu yolu izleyelim. B'yi bulmak adına. sekiz. Ne demiş bize? iki katını al demiş. iki katını alırsanız on altı olur arkadaşlar. on altıya da beş ekle demiş. Fazlası dediği için yirmi bir. O zaman yani şu işlemi yaptığımız zaman tabii burayı bulduk. Şuraya yazayım ben. yirmi biri bulduk.
Oradan da B'ye geçerken üç kat fazlası demiş. Evet arkadaşlar, burada dikkat edin. Bunun üç katını bulun öncelikle. üç katı ne yapar? altmış üç. Bu kadar fazlasından bahsediyor. Yani direkt üç katını buraya yazın demiyor. Aradaki kelime farkı var arkadaşlar. Direkt iki katı derse iki katını buraya yazarsınız. Ama üç kat fazlası diyorsa üç katını bulursunuz. Fazlasını söylemek için ikisini toplarsınız. yirmi birin altmış üç fazlasından bahsettiği için seksen dört yazmalıyız. Evet arkadaşlar, sonra da A artı B'yi bul demişti bize. Hemen alt alta yazıp toplayalım bunları. Bunları topladığınız zaman da on iki elde var bir, on bir, on iki. Evet, yüz yirmi iki çıkıyor. Yani cevabımız C şıkkıymış. Sevgili gençler, dersimize yine çıkmış bir soruyla devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Kirazın kilogramı K T L'den, muzun kilogramını da M T L'den satan bir manava gelen bir müşteri demiş. üç kilogram kiraz, üç kilogram muz alıp manava otuz T L veriyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar gördüklerimizi ifade etmeye çalışalım. Şimdi kiraz dediğimiz zaman arkadaşlar baş harfini kullanmış. Kilogramını K diye düşünün demiş. Aynı şekilde muz karşımıza geldiği zaman da bunun da bir kilogramını M T L'den satıyormuş manav. E bizimkisi ne yapmış? üç kilo kiraz almış. O zaman üç K cebinden çıkacaktır para olarak. Aynı şekilde baktığımız zaman e, muzdan da üç kilo almış. üç M. Evet, aldıklarının tutarı bu arkadaşlar. Kendisi ne yapıyor? Manava otuz T L veriyor. Bu da manava verdiğimiz para arkadaşlar. Devam edelim. Ne diyor? Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav şöyle demiş. Hiç bozuk param yok. Yani para üstü verecek arkadaşlar. O yüzden bozuk param yok diyor. Bunun yerine bir kilogram kiraz daha vereyim demiş. Yani buradaki e, tutarın üzerine yine aynı şekilde arkadaşlar bir kilo kirazın da fiyatını koyduğumuz zaman o zaman denkleşiyor demek ki. Yani para üstü yerine bir kilogram kiraz daha veriyor. Bunların toplamı otuza eşitlemeye çalışıyor arkadaşlar. Evet. Müşteri ne demiş bu sefer? Daha fazla kiraz istemiyorum. Yani kendisi üç K artı üç M almıştı. Cebinden çıkan para buydu. Diyor ki kiraz yerine bana diyor bir kilo muz ver diyor. Yani bir muz daha almak istiyor arkadaşlar. bir kilo muz daha almak istiyor. Böyle olduğu zaman diyor ben de sana diyor üç T L daha vereyim diyor. O zaman üç T L daha verecekse otuz vermemiştir. otuz üç vermiştir. Denklemler ortaya çıktı arkadaşlar. Bunlar yardımıyla biz neyi bulacağız? K artı M ifadesini bulacağız. Evet, K artı M ifadesini bulmak istiyorsak da aslında şöyle bir baktığımız zaman bunları taraf tarafa toplamamız yeterli arkadaşlar. Bakın toplarsanız üç K, üç K, altı, bir de burada var yedi K. yedi K'mız var. Artı üç M, üç M daha altı M, bir de burada var yedi M.
Toplamları sağ tarafı toplarsanız da altmış üç yapacaktır. Herkes yediye bölerseniz de K artı M ifadesini evet arkadaşlar dokuz buluruz. Yani cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler, sırada yine güzel bir sorumuz var. Evet bakalım bize neler söylemiş. Bir basketbol maçında Özgür potaya toplamda yirmi bir tane atış yapmış ve takımına otuz sekiz sayı kazandırmıştır diyor. Özgür'ün yaptığı atışlardan X tanesinin iki sayı değerinde olduğunu, Y tanesinin de üç sayı değerinde olduğunu söylüyor. Z tane e, atışında da arkadaşlar basket olmadığını söylemiş bize ve bize X eksi Y'nin dört olduğunu vermiş. Bunlar yardımıyla Z kaçtır diye sormuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane denklemimiz var. Kendimiz de denklem kurabiliriz. Mesela şuna baktığınız zaman toplamda yirmi bir tane atış yapmış. Zaten arkadaşlar atış sayılarını burada söylemiş bize. O zaman toplarsak X artı Y artı Z ifadesinin yirmi bir olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane denklemimiz bu. Evet, bir tane denklemde kendimizin vardı. X eksi Y eşittir dört. Burada da bir denklemimiz var. O ifadeye baktığınız zaman arkadaşlar bir de takımına kazandırdığı otuz sekiz sayı var. Onu söylememiz lazım. Yani baktığımız zaman atışlarının her birinde bakın X tanesinde ne yapmış burada? iki sayı elde etmiş. Her atışında iki sayı elde ediyorsa ve X tane atış yaptıysa arkadaşlar çarparsanız oradaki atışlarından iki x sayı kazandırır. Şunu konuştuğumuz zaman da her atışında üç tane sayı kazandırıyorsa o zaman bizimkisi Y atış yaptığına göre çarparsanız da orada üç y sayı kazandırmış olur. Yani kazandığı sayıların toplamı iki x artı üç y'dir. Takımına bu kadar sayı kazandırmıştır arkadaşlar. Bakın bunlar da basket olmadığı için oradan sayı kazandıramıyor. Bu ifadenin de toplamını bize kendisi otuz sekiz diye vermiş. Buradaki bilgilerden yola çıkacağız. Z'yi bulacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım ne yapabiliriz diye. Mesela şu alttaki iki denklemi düşündüğümüzde arkadaşlar orada yok etme metodu yapabiliriz. Mesela burada ne var bakın. Artı üç y var. Biz burada eksi üç y oluşturmak için şu denklemimizi üç ile çarpalım. üç ile çarptığınızda üç x eksi üç y ifadesi tabii üç ile dördü de çarpın on iki olacaktır. Taraf tarafa toplayalım. Topladığınızda bakın artı üç y eksi üç y gidecektir. beş tane x ifadesi. Evet, otuz sekiz ve on ikiyi toplarsanız da elli olacaktır. O zaman beşe böldüğünüz zaman x'in on olduğunu söyleyebilirsiniz. Güzel, x'i bulduk. Bir de y'yi bulursak olay bitecektir arkadaşlar. Mesela şunu kullanmaya çalışın. Ee, orada zaten x'i on diye bulmuştunuz. Şurada yerine koydum. on eksi y oldu o zaman. Eşittir dört. Hemen yer değiştirelim. Y'yi karşıya atalım. dördü karşıya atalım. O zaman y eşittir. Bu eksi y artı y diye geçer. dört de eksi dört diye geçerse on eksi dörtten altı bulursunuz. Evet arkadaşlar, artık yukarıdaki denklemde yerine yazma zamanımız geldi. Oradaki ifademiz x artı y artı z eşittir yirmi birdi. Hemen bunları yerine koyarsanız on artı altı. Şunları toplayın arkadaşlar, on altıdır. on altıyı karşıya gönderirseniz z ifadesi yirmi bir eksi on altıdan beş olacaktır. Evet, bakıyoruz, cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, sırada yine çıkmış bir sorumuz var. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Engin demiş, bir kalıp kek tarifi için malzeme olarak üç bardak un ya da iki bardak irmik kullanıyormuş. Devamında da bir bardak süt kullanması gerekiyormuş. iki adet de yumurta kullanıyormuş arkadaşlar. Evet, altı bardak unu, dört bardak sütü ve on adet yumurtası olan Engin demiş, elindeki unun tamamı bitene kadar, elindeki unun tamamı bitene kadar bu tarife göre kek yapmıştır. Yani ilk önce arkadaşlar elindeki unu bitirmiş. Sonra demiş elindeki un kalmadığından bunun yerine yeterli miktarda irmik kullanarak sütün tamamı bitene kadar demiş tarife göre kek yapmaya devam etmiştir. Son durumda Engin'in elinde kalan yumurta sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş bu keki yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Başlıyoruz ifademize. Şimdi elimizdeki unun tamamı bitene kadar çalışacaktık. Elimizdeki una bakalım hemen. altı bardak unumuz var arkadaşlar. Evet, altı bardak unumuz varsa arkadaşlar biz bu keki yapmak için her bir e, kalıp için üç bardak un kullanıyoruz. altı bardak unumuz olduğuna göre demek ki arkadaşlar biz onu üç bardak üç bardak düşüneceğiz. Evet arkadaşlar, iki tane şu anda görüntü itibariyle kek kalıbı yapabilecekmişiz. Tabii biz bu üç bardak unu kullanırken yanında ne kullanmamız gerekiyormuş? bir bardak süt. bir bardak süt kullanacağız ve iki adet yumurta kullanacağız. Evet, bizim sonuçta sadece üç bardak unumuz yok. altı bardak olduğu için diğer üç bardak unla da yine aynı şekilde bir kek kalıbı daha yapabiliriz arkadaşlar. Bir kek daha üretiyoruz hemen. Bir baktığımızda bardak süt kullandık. Yeniden iki yumurta kullandık. Tamam arkadaşlar, şu anda toplamda altı bardak un kullanmış olduk. Artık elimizdeki un bitti. O zaman cümleye devam ediyoruz. Diyor ki elinde un kalmadığında bunun yerine ne kullanacakmışız? İrmik kullanacağız arkadaşlar. Tamam, irmik kullanacağız ve bu sefer sütün tamamı bitene kadar diyor. Elimizde ne kadar süt kaldı o zaman ona bakmalıyız. Evet arkadaşlar, şöyle bakın, burada kullandığımız toplam süt iki bardak. E bizim kaç bardak sütümüz var? dört bardak sütümüz var. dört bardak sütümüz varsa arkadaşlar iki bardak harcandıysa iki bardağımız var. Bu iki bardak sütü arkadaşlar bir bir diye ayırıyorum. Çünkü her kek kalıbı içinde biz ne yapıyorduk hatırlarsanız? Birer süt kullanıyoruz. Bir bardak süt kullanıyoruz. O zaman biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi e, artık irmik kullanacaksak her birinde iki bardak irmik kullanacağız. iki irmik burada kullanacağız. iki bardak irmik de burada kullanacağız. E, o zaman yumurta da kullanmamız lazım arkadaşlar. Yumurtalarda her birinde iki yumurta kullanıyorduk. iki yumurta. Evet, buradaki keki yaparken de yine iki yumurta kullanacağız.
Dolayısıyla arkadaşlar bizim sütümüz burada bitmiş olacak. Süt bittiği anda bize ne diyor arkadaşlar? Engin'in elinde kalan yumurta sayısını soruyor. Evet, süt bittiği anda biz kaç yumurta kullandık? Bakın hemen sayayım bunları. iki, dört, altı, sekiz. sekiz yumurta kullandığımıza göre bizde başlangıçta kaç yumurta vardı? on taneydi. on eksi sekizden elinde kalan yumurta sayısı ikiymiş. Cevabımız B şıkkıymış. Sevgili gençler, geldik son örneğimize. Bakalım bize neler söylemiş. Bir restoranda demiş iki pide menüsü alana bir sinema bileti hediye edilmektedir diyor. Sinema gişesinde satılan bir sinema biletinin fiyatı bir pide menüsünün fiyatından beş T L fazladır demiş. Evet arkadaşlar, hemen bunu yazalım. Pide menüsü almak istiyorsak evet, ya da sinema bileti almak isteyebiliriz. Bunların fiyatlarını direkt söylemese de birbirine bağlı olarak söylemiş. Sinema bileti arkadaşlar baktığımız zaman pide menüsünden beş lira fazlaymış. O zaman şu ifade x artı beş olacaktır. Şurası da x olacaktır. Pide fiyatına x dersek sinema bileti ondan beş fazlaymış. Güzel arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman neler söylüyor bize? Birlikte sinemaya giden dört arkadaştan bahsediyor arkadaşlar. Bu restoranda dört menü alarak demiş iki tane hediye bilet kazanmışlar diyor. Ve diğer iki bileti de sinema gişesinden satın almışlardır diyor. Evet, bu dört arkadaşlar demiş toplamda seksen sekiz T L harcadığına göre gişede satılan bir sinema bileti kaç liradır demiş. Evet arkadaşlar, hemen şuraya yazalım. Bunlar nasıl harcama yaptılar? Baktığımız zaman dört tane menü aldılar. Pide menüsü. Evet arkadaşlar, pide diye de yazayım. Ve aslında iki tane bileti, sinema biletini he- hediye olarak kazandıkları için sadece iki tane sinema bileti aldılar. İki sinema bileti aldı bunlar. Bunlara para ödediler. Yani diğer iki sinema biletine para ödemediler arkadaşlar. O yüzden sadece bunlara ödediği paraları düşüneceğiz. Şimdi baktığımız zaman her menüde x lira harcayacaksa bunlar, o zaman dört menü sipariş ettiklerine göre dört x ceplerinden çıkan paradır arkadaşlar. Ayrıyeten bir de iki sinema bileti aldıkları için de yine iki ile burayı çarptığımız zaman iki x artı on dediğimizde o iki sinema biletinin karşılığı arkadaşlar. Bu paraların toplamı da toplam harcadığı miktarı bize verir. O da seksen sekiz T L'ymiş. Evet, buraya da seksen sekiz yazıyoruz. O zaman çözmeye başlayalım. Bunu karşıya atalım. seksen sekizden on çıkartın. yetmiş sekiz olacaktır. Bunları topladığınız zaman da altı x olacaktır. altıya bölün arkadaşlar. X'i on üç diye buluruz. Bize neyi sormuştu kendisi? Bir sinema biletinin fiyatını, yani şurayı sormuş. O zaman şuraya siz on üç koyduğunuzda on üç artı beş on sekiz olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevabımız E şıkkıymış.
Sevgili gençler, sayı ve kesir problemlerini çalışmış olduk. altı video üzerinden çalıştık arkadaşlar. Bol soru çözdük. Çıkan sorular da vardı içinde. Artık kendinize güvenebilirsiniz arkadaşlar. Kendi başınıza soru çözmeye başlayın. Zaten günlük on soru video çözümü izlemeye devam etmelisiniz arkadaşlar. Sırada yaş problemlerimiz var. Ona da aynı ciddiyetle yaklaşıp güzelce beraber çalışacağız arkadaşlar. Evet, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.